Merhaba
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 arkadaşlar.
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 Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bayram vlog çekeceğiz arkadaşlar. Böyle e, bayram ziyaretine falan gideceğiz. O zaman videomuza geçelim. Go! Evet arkadaşlar, şu an yoldayız ve gidiyoruz bayramlaşmaya.
Şey diyorsun, boş günlerimden sonra bir çalışmak bana iyi mi geldi diyorsun.
Ve bayramlaşmaya gelince görüşürüz. Evet arkadaşlar, şu an gelmiş bulunmaktayız ve şu an otoparktayız. Azıcık karanlık olabilir. Ben direkt eve gelince çekeyim. Yani arkadaşlar evde görüşürüz. Bebek uyuduğu için tık tıklıyoruz. Evet arkadaşlar, şu an eve geldik ve bir de baktım kuzenim uyanı, uyanmış. Birazdan bayramlaşacağız, yani el öpeceğim. Hihi. Dedeciğim bayramı mübarek olsun.
Ay çok teşekkür ederim. Sen de bayram mübarek olsun. Nice bayramlar göresin, kızımın harçlığını da vereyim bari. Bu da benim kızımın harçlığı olsun.
Allah bereket versin.
Bereketini bul. Bereketini bul.
Anneciğim.
Anneanneni önce istersen öp, büyükten gidelim, büyüklerden.
Tamam. Anneanneciğim.
Elini öp anneciğim, anneanneni.
Evet, elini öpeyim ben seni.
İyi, elim son kurban gel. Hoş. Bu da ne sana harçlık anneanne.
Hmm, Allah bereket versin.
Ay bereketini.
Bereketini gör anneanne.
Defneciğim bayramın mübarek olsun. Öpeyim elimi, hadi sen de benim elimi öp. Öptü. Neyse tamam, öptü. Babacığım bayramın mübarek olsun.
Senin de kızım. Ben de harçlığımı vereyim.
Yakışan.
Buyur babacığım.
Allah bereket versin.
Bereketini gör.
Ay bereketini bul.
Sıra bende.
Dayıcım bayram. Anneciğim bayram mübarek olsun.
Seni de anneciğim öpeyim.
Evde öptüm ama yine de olsun.
Al anneciğim, burada da bayramlaşalım.
Dayıcım bayram mübarek olsun.
Sağ ol dayıcığım. Teşekkür ediyorum.
Elini öpeyim.
Hiç yok.
Buyur anne, yüzünü öp.
Allah bereket
Ay
Bereketini
versin.
bereketini bul.
gör.
<laughs>
Allah'ım kızım nazardan sakla ya Rabbil Alemin.
Evet arkadaşlar, küçük kuzenim Defne ile video çekeceğiz. İlk defa YouTube'da paylaşıyorum. Oh.
Merhaba de. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bayram vlog çekeceğiz. Merhaba arkadaşlar. Bayram vlog başlasın. <laughs> Defne. Neye gülmüyor anlamıyorum ben de. Evet. İlk defa Defne'yi çektiğim için azıcık <laughs> abartacağım bu videoyu. <laughs> Bıy bıy. Çok yaşa, çok yaşa, çok yaşa. Hi, hi. Oh, bütün dünya izleyecek bak. Bak bütün dünya izleyecek bu videoyu. Otur. Otur. Anneanne, şimdi size bir gösteri yapacağız arkadaşlar. Defoş burada bekle, tamam mı? Kameraya saldırıyor bu da. Tada, bu ne? Eşarp değil mi? Bildiğimiz eşarp. Anneannemin. Şimdi arkadaşlar Defne'nin şöyle bir özelliği var. Tutuyoruz. Kendini içeriye çekti. Azıcık da Defne kol. Siz şu an görmüyorsunuz ama bana gülüyor. <laughs> Bu arada o e, örtüyü hareket ettiren e, Defne bu şahıs. Ben değilim yani. Azıcık daha koy.
Açamıyor şu an.
<laughs>
Defne ile ablası kaybolmuş, kaybolmuş. Neredeler? Defne ile ablası kaybolmuş, kaybolmuş. Ah, buradaymış. Evet.
Bakın kendisi örttü. Burada Defne burada. Ört, ört bakalım. Burada Defne. Defne burada, Defne burada.
Hepsi hepsi.
Defne nerede? Defne nerede?
Eşyası aç.
Burada. Burada Defne. Defoş burada. Burada Defoş. Bir de arkadaşlar Defne'nin tam iki tane dişi var.
Ya kendine gelmiş.
Alt tarafında arkadaşlar. Hemen onu da birazdan gülerse eğer göstereceğim. Hala eşarp peşinde bu çocuk ya. Neyse biz bir oynayalım. Öyle geliyoruz. Biz bir oynayıp geliyoruz. Hadi bay bay. Evet.
Sen o çikolatayı al oradan.
O şekerlere saldırma. Şimdi Defoş'la birlikte şeker yiyeceğiz.
Ver kaldırın. Yok. O alır boğazına boğulur.
İlk başta ben e, çikolata yiyeceğim. Evet bu olur.
He.
Bu olur.
Kağıtı kaldır.
Şimdi e, Defne.
Dayı bir sefer küçükken almış, derine zor çıkarttık ağzından dayı.
Benim ağzım, ben şeker yutmuşum. Hayır, no.
Ha, dayı da bundan küçüktü, bunun kadar değildi ha.
Sadece elime azıcık süreceğim. Azıcık elime süreceğim öyle.
Yok, üstü pis olur, sürtme, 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 üstü pis olur.
Hayır, e, ağzına sokacağım. Ağzına sokacağım.
Vermiyor çikolata.
Elime azıcık sürüyorum.
Neden?
Anne çikolata vermiyor annesi.
Daha önce daha önce yapmıştım.
Üstünü pis edersin, üstünü pis
Ay.
O bilemez ki.
edersin.
Tadını bilmez mi?
İte, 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 ite.
Yedi. Ee, gel kalanlar benim. Hı.
Peçete, peçete var mı yanına?
Kalk git git.
Bu da abla payı, kardeş payı yani.
Ver o kartlara nene.
Hmm. Evet.
O yeter bir ne atar. Ya kaşan da düşür. Can, bak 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 oraya düş.
Anneanneden sonsuz hizmet. Nerede?
Oraya oraya.
Evet. Anneanneden sonsuz hizmet.
Aha. Ne görse.
Hmm. Defo. Bak kameraya. Hala babama bakıyor. Baba gözü sende.
Olaylar düzeldi mi baba? Hiç takip ediyor musun?
Evet arkadaşlar, şimdi biz kamerayı kapatıyoruz.
Ben pek bakamıyorum da.
Vallahi halim olaylar
Birazdan geri döneceğiz. Hadi bakalım Defne de.
bilmiyorum düzeleceğe benzemiyor.
Bay bay.
Bunlar çok
Evet arkadaşlar, birazdan sonra görüşürüz.
çok hırslı ya yani böyle.
Evet teyzeciğim, kolonyamı verebilirsin.
Oraya bak. <laughs> Anam bacım.
Evet.
Anam bacım, hoş bacım.
Şöyle bir tane şeker alacağım.
Anam oraya bak oraya oraya.
Şöyle cool lime'lı.
Ya onu ben alacaktım ya.
<laughs> Bir tane de böyle bir çikolata alacağım. En sevdiğim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.